Şimdi bu oyuncular senin ne istediğini bilen oyuncular. Şimdi yeni gelecekler. Yine hani üstlerini tabii ki Çeşitli var. Var. Selman işte biraz önce biraz önce başkanla onu konuşuyoruz başkan. Şimdi bu sezon e, bizim için zor geçeceğini biliyorduk. E, de bunu da herkes zaten konuşuyordu. İşte ilk düşen takımlardan biri Menemenspor falan diye. E, biz bu herkesi yanılttığımız için mutluyuz bu konuda. E, istediğimiz e, yeterli e, şeyleri yapamadık. Böyle transferler olsun, e, kulübe e, katkısı olacak, faydası olacak şeyleri tam yapamadık. İnsanlar biraz da e, kulübe girmekten, kulübe yardımcı olmaktan korktular. E, işte oyunculardan da bazıları e, şüphe duyarak gelmek istemedi. Kulübe kayyum mu atanıyor, işte bir şeyler oluyor falan diye. Tabii biz bunların hepsini aştık. E, kendimize göre iyi oyuncular transfer ettik. Karakterli oyuncular transfer ettik. Zaten bunu e, bu süreçte hepsini gösterdiler. Karakterli, e, yani e, maddiyatı düşünmeden aidiyet duygusu e, yüksek oyuncularla biz yolumuza devam ettik. E, sağ olsunlar ki bize doğru cevap verdiler onlar da. Bizim istediklerimize doğru cevap verdiler. Yani iyi çalıştık. Bütün oyuncularımızdan faydalandık. Altyapımızdan oyuncular aldık. Genç oyuncular aldık. iki bin ikili, iki bin üçlü, iki bin birli. Şu an bunlar e, Türk futbolunda gündemine gelen oyuncular. E, o yüzden çok mutluyuz. İyi bir sezon geçirdiğimizi düşünüyorum. Bunun da e, dönüşlerini zaten e, tüm e, İzmir halkından olsun, e, ülkemizden olsun, hocalarımız, büyüklerimiz, e, abilerimiz, kardeşlerimiz hepsi e, temennilerini, iyi dileklerini sunuyorlar. Bunlardan da teşekkür ederiz. Biz iyi bir sezon geçirdiğimizi düşünüyoruz. E, kadro yapısında şöyle bir şey var. E, biliyorsunuz genç bir takımız. Genç bir takım olmamız e, bütün gözleri üstümüze e, alıyor. Yani e, oyuncularımızın hepsine hemen hemen talip var. Yani bu da bizi sevindirmiyor mu? Sevindiriyor ama tabii ki biraz da buruk bir sevinç oluyor. Çünkü ben oyuncuların hepsinden çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Hepsiyle önümüzdeki yıl tekrardan çalışmak istiyorum. Zaten başkanımıza da söyledim. Hepsiyle tekrar anlaşabilirsiniz. Yani tabii ki gitmek isteyen, üst liglere gitmek isteyen oyuncularımız olacak. Bunların yerine de yeni oyuncularla e, seçeceğimiz ve listemizde olan yeni oyuncularla e, anlaşırsak devam etmeyi düşünüyoruz. Yani e, önümüzdeki yılda dediğim gibi yani böyle bizim takımımıza uygun, e, aidiyet duygusu yüksek, e, sahiplenecek genç dinamik oyuncularla devam etmeyi düşünüyoruz. Planımız da böyle.
Haydi haydi haydi. İyi.
otuz saniye.
Hadi hadi.
Ya burada